Güler orada tam da afet bölgesinin yakınında ve bizleri bekliyor. Son durum için söz sende Bülent.
Esra Kaya, havanın kararması ile birlikte saat yirmi on beşten sonra havadan söndürme çalışmalarına sabaha kadar ara verildi. Şu an nem oranı yine çok düşük bölgede. Aynı zamanda hava sıcaklığı da otuz iki derece ki hissedilen otuz beş otuz altı derece ve özellikle Turunç Mahallesi, Hisarönü Mahallesi ve Orhaniye Mahallesi'nde yüksek kesimlerde alevler hala etkisini sürdürüyor. Şu an kameraman arkadaşım Ali Güler Turunç'un üst kesimlerinde ve aşağı noktalarda tepelik alandaki alevlerin hala devam ettiğini ekranlara taşıyor. Evet, aslında bugün ekipler olağanüstü bir çaba gösterdi. Türkiye'nin göz bebeklerinden biri, çok önemli bir nokta Gökova Körfezi'ne yangının sıçrama ihtimali vardı. Ekipler gerçekten cansiperhane, yani bu kelimenin gerçekten tamamen karşılığını vererek büyük bir mücadele verdiler ve Gökova Körfezi'ne ve Akyaka yoluna sıçramaması için büyük gayret gösterdiler ve e, yangın burada durduruldu ve artık Gökova Körfezi'ne yönelik bir tehdit tamamen ortadan kaldırıldı. Gün boyunca dokuz helikopter ve iki uçağın müdahalesi vardı ve yine yerde de yüzlerce ekip büyük bir gayret gösterdi. Aynı zamanda vatandaşlarımız da, köylülerimiz de yangına ellerinde bidonlarla müdahale etti ve büyük bir gayretle can kaybı yaşanmaması için yerleşim yerlerine e, ve tabii aynı zamanda burada ciddi anlamda da tarım alanları var. Çok ciddi anlamda burada vurgulamak gerekiyor. Marmaris Türkiye'nin çam balının merkezi. Türkiye üretiminin yüzde yetmişini, bazı kaynaklarda ise yüzde seksenini ürettiği söyleniyor. Marmaris'in aynı zamanda önemli bir ihracat noktası. İşte buradaki balkovanları da tehdit altındaydı. Ekipler buna da müdahale etti. Akşam saatlerinde üzücü bir haber geldi. O da Orhaniye'den geldi. Beş ev yandı ama ekiplerin müdahalesiyle daha büyük bir zararın önüne geçildi. Şükür ki ne can kaybı var ne de yaralanan var. Başta da altını çizdiğim gibi Orhaniye, Turunç ve Hisarönü'nde özellikle yüksek kesimlerde yangın hala sürüyor. Yangın aynı zamanda Turunç'un dışında Turgut'ta ve Çiftlik ve Bayır'da da devam ediyor. Datça'ya yönelik herhangi bir tehdit yok. Onun altını çizmemiz gerekiyor. Ekipler Sabah saatlerinde yeniden yoğun bir şekilde havadan müdahaleyi sürdürecek. Bugün aynı zamanda dost ve kardeş ülke Azerbaycan Türkleri soydaşlarımız da buraya geldi. yüz kişilik bir ekip vardı burada. Aynı zamanda bir uçak vardı ve gelir gelmez ayaklarının tozuyla yangının merkezine gittiler ve büyük bir çaba sarf ettiler onlar da. Aynı zamanda Azerbaycanlı meslektaşlarımız da buradaydı. Onlarla konuşma şansını bulduk ve bize hep hep her zaman bu durumu tersine çevirmek, tekrar Marmaris'i, Türkiye'nin bu göz bebeği, bu güzel coğrafyayı, yeryüzü cennetini tekrar eski haline getirebilmek için ellerinden gelen gayreti göstereceklerini söylediler. Aynı zamanda bugün Azerbaycan ekibinden iki itfaiye görevlisi de dumandan e, etkilendi, hastaneye kaldırıldı. Biraz önce konuştum sağlık yetkilileriyle, her ikisinin de sağlık durumu iyi. Esra, şimdilik bölgeden aktaracaklarımız bu kadar. Söz yeniden sende.
Sayın seyirciler, Marmaris'teki orman yangınlarına ilişkin son bilgileri aldık. Şimdi de bir başka orman yangınının olduğu bölgeye, Manavgat'a gideceğiz. Orada da arkadaşımız Hasan Ağlar var. Hasan, son durum Manavgat'ta nedir? Merakla bekliyoruz ancak